Arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte
Bir görüşürüz. Birlikte yine yapacağız.
adını unuttum.
Popit.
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 Popit'ten ne yapacağız?
Ama olmadı.
Çikolata yapacağız Popit'ten.
Ama çilekli.
Evet. Hayır, çilekli değil.
Çilekli değil. Bakın çocuklar, şöyle kalp şeklinde bir popitimiz var.
Bir tane de Mickey'li.
Bir tane de minicik minicik bir Mickey.
Anne yine mi yıkadım bunu? Anne bunu yine mi yıkadım?
Çok güzel. Evet, yıkadım.
Yine mi?
Evet. Sonra ne yapacağız Efe'cim? Çocuklar burada minik minik doğranmış marshmallowlarımız var.
Marshmallow.
Ama sen de ağla.
Ben doğradım. Şimdi ne yapıyoruz?
Dolduruyor muyuz?
Evet, siz tek tek
Ben de alacağım. Anne yapışmış.
marshmallowlarla içini dolduruyorsunuz. Ablan ayırır onları. Bir şey olmaz.
Ben bir tane yiyebilir miyim?
Hayır hayır, tam yapıyorum.
Anca yeter.
Saydım. Yani.
Yapışmış kalsaydı.
Çocuklar, çikolatalarımızı da size şöyle göstereyim.
Anne o ne? O öyle. Bir tane yiyebilir miyim?
Eğer artarsa yiyeceksin, anlaştık mı? Çünkü yemiştin zaten.
<laughs>
Eriyince daha güzel olur.
Şimdi bunları ne yapacağız?
Hayır, sakın onu yeme.
Eriteceğiz. Değil mi Efe'cim?
Ama öğretmiştim.
Eriteceğiz şimdi.
Çok yanık.
Şöyle. Bak.
Ne oldu?
Sanki biraz çok bozuldu. Evet. Şimdi çikolatalarımız erisin.
Anne bunlar yapışık.
Popitleri koydunuz mu?
Hı?
Popitin şeylerin içine koydunuz mu?
Koydum.
Koyun bakalım.
Ay, bir tane boş varmış.
Anne bitirdik koydum.
Aferin. Şimdi çikolata da erisin. Arkadaşlar şimdi çikolatamızı erittik.
Evet.
Sıpsıvı.
Şöyle gösterelim. Çok güzel oldu. Kıvamı falan.
Bakın bayağı.
Şöyle.
Bildiğin yağmur oldu.
Mükemmel.
Tam dolmasın da.
Şimdi bunu böyle
Ben dökeceğim.
popitimizin en son ben sana döktüreceğim, tamam mı?
Komple dök. Yani şey olarak böyle.
Ben de.
Şey olmasın, çok yayılmasın. Tamam, biraz dökeyim Efe'cim. Bekle, sana da döktüreceğim.
Çok güzelmiş. Bak.
Taşmasın, şey olmasın diye uğraşıyorum. Önce şu araları güzelce doldurayım, vereceğim sana da, tamam mı?
<laughs>
Taşarsa ne olur? Bir şey olmaz ki.
Ama aralarda boşluk kalmasın.
Ha, boş. Arkadaşlar bunu buzluğa mı koyacağız?
Ya Efe bir tane popit ne oldu? Kaşığa geldi. Dur şöyle hemen koyayım.
Annem bir şey olmaz değil mi?
Olmaz olmaz. Aslında önce çikolata döküp biraz popit mi dökseydik? Bilmiyorum, bilemedim.
Popit mi döksek?
Popit şey neydi o? Marshmallow.
Ben de ne diyeyim, popit geldi diyorsun, anlamıyorum.
Evet, biraz ağzımda geçti.
Ben yapacağım.
Dur, boşlukları dolduktan sonra en son sana vereceğim zaten.
Anne doldu.
Çocuklar üstüme döküp neyse koyacağım.
Ama gitti dışarıya.
Bir şey olmaz. Sonra bunu ne yapacağız? Buzluğa mı koyacağız?
Evet.
Bilmiyorum. Dolaba da olur.
Anne ben de üstüne yapacağım.
Bu dolapta olur bence. Buzluğa gerek yok. Evet Efe'ciğim.
Anne.
Yay.
Çok iyi. Bir dakika bekle.
Ben
Taştı bak anne.
Kalksın olsun.
de yapacağım.
Şöyle biraz sür. Ben bunu ne yapacağım biliyor musun? Bir tane sana kap getireceğim.
Ne?
Bekle.
Ver.
Bir dakika bekle.
Bekle dokunma.
Efe'ye sürpriz. Bir tane böyle yoğurttan dondurma yapmak için kabımız vardı.
Aa, yoğurttan yapmak istedim.
İnekli mi?
Evet inek Efe'cim sen şey yap şöyle kaşıkla tut kaşığı.
Neden dolduruyor?
Kaşığı tut. Beraber taşmasın.
Anne ne yapıyorsun lan?
Ha, inekli olacak.
Ama ben de kalpli.
Bak Efe'cim.
Ben de kalpli.
Anne.
Tamam dur. Elleme bir dakika.
Ben de kalpli yemek istiyorum.
Efe bunu sen yersin. Kapriden de yersin.
Kalpliden değer.
Bundan da yersin olur mu?
Bu bugün donmaz.
Donar.
Arkadaşlar ben de koyacağım. Ben de yapmak
Çok güzel o.
Anne şuradan geliyor.
istiyorum. Ben de yiyeceğim.
Şuradan şuradan.
Bu daha gelmez don.
Ben de yiyeceğim.
Ne yapacaksın sen? Bunda daha yayacak bir
Yiyeceğim.
Yayacağım.
şey kalmadı. Hadi yay bakalım. Ama dökülebilir. Yavaş yay.
Şunu yaysın.
Evet şunu yay. Bak şöyle.
Ver ver.
Tamam beraber yardımcı oluyorum sana.
Acaba oradakiler nereye gitti?
Ay Efe kalkıyor. Hiç dokunmayalım bence çocuklar. Ama bozulacak.
Aa.
<laughs>
Aa! Ama bana da.
Aa, şimdi çocuklar bunlar donunca ben size videoyu göstereceğim.
Ben de.
Anne.
Arkadaşlar bunları buzdolabına.
Buzdolabına atalım bir şey. Videoyu kapatalım. Sonra tekrar çekeriz. Evet çocuklar çikolatalarımızı dondurduk. Şu şekilde. Önce Efe'ninkini açalım. Efe çok heyecanlı ya.
Evet arkadaşlar.
Efe'cim bekle. Önce kenarlarını şöyle biraz gevşetmem gerekti.
Çok güzel.
Arkadaşlar bunda şey koymuştuk. Marshmallow bu normal.
Hiçbir şey koymadık. Sadece çikolata.
Ama inek.
Evet Efe'cim.
Çıktı.
Kırmak istemiyorum o yüzden.
Kırılmadı ama yapışmış.
Yok yok şimdi olur. Aa, ortası yapışmış Efe. Dur bakayım.
<laughs>
Kırılmadı. <laughs> Efe.
Ama
Hemen eriyor ama çocuklar. Bu şekilde. Şimdi Nize'ninkini yapalım.
Ama anne, abla ben de
benimki derken yani.
Tamam tamam.
paylaşmış ya.
Paylaşacak.
Evet, tabii ki paylaşacağım hepsini.
Evet çocuklar. Böyle kenarlarından önce açıyoruz.
Ben de seninle paylaşacağım. Ne?
Marshmallow var.
Ay aa, kırıldı.
Anne ama zaten bu bölünecekti ki. Bu bölünmesi gerekiyor.
Anne zaten bölünüyor bu çikolatalar. Anne
Dur birleştireceğim dur.
ben Marshmallow var.
Tamam bir saniye.
Bunu böyle açmam gerekiyordu.
Marshmallow. Aa.
Dur dur gösterelim.
Ne olmuş? Dur kırma.
Evet çocuklar, çok güzel oldu işte.
Marshmallow.
Tamam. Harika. Efe bak bakalım tadına.
Marshmallow.
Ben de bakayım.
Marshmallow.
Tamam ye, şöyle kıralım. Ah, birazcık da aslında çocuklar donmasa gerekiyordu ama Efe sabredemediği için.
Hemen tadına bakalım.
Güzel mi?
Ben beğendim.
Ben de.
Ondan da bak.
Marshmallow olmuşum.
Ben de bakacağım, merak ettim. Efe birazcık daha sabretseydin, donsaydı daha iyi olacaktı.
Kıracağım. Anne.
Eller battı. Tamam, şimdi arkadaşlar görüşürüz diyelim. Ellerimizi temizleyelim.
Görüşürüz arkadaşlar kanalımıza.
Ben çatalla halledeceğiz onu.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz çocuklar. Kendinize çok çok iyi bakın. Öpücük Efe arkadaşları, sizi çok seviyoruz.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.